Ee, uzun zamandır takip ettim ve ilk zamanlarında da katıldığım bir etkinlik. Ee, böyle etkinlikler zor bulunuyor çünkü altı senedir e, devam ediyor. Yani destekliyorum elimizden gelince ve Hacktimes olarak da zaten sponsor oluyoruz her sene.
Bu, bu yılki konuşmanız e, idari, yani şirket içerisindeki saldırılara karşı olan güvenlik önlemleriyle ilgili konuşacaksınız. İdari ve olarak e, ne tür tedbirler alınmalı?
Evet, sunumda da ben bunu e, birkaç kalemde aslında özetliyorum. Onlardan bir tanesi klasik çözümler ki bunlar maalesef artık e, bizi kurtaran çözümler değil. Yeni çözümlere ihtiyacımız var ve benim de bir lafım var. E, şimdiki zamanın ve geleceğin konusu olan siber güvenliğe yatırım yapın diye. E, onun dışında bir de e, bilgi güvenliği farkındalık seviyelerini arttırmak e, kurumlarda çalışan personellerin. Çünkü en zayıf halkanız kadar güçlüsünüz. E, ne kadar güvenlik önlemleri alsanız dahi e, herhangi bir çalışanın sadece bir tanesinin bile gol yemesi bütün sisteminizin ele geçirmesine sebep olabilir ve böylelikle e, işte markanın e, değer kaybına vesaire sebepler gösterebilir. Onun dışında yabancı ürünlerin kullanımı ki e, burada yabancı ürün, bu arada yabancı ürün diyorum çünkü e, genel çapta bunu ele almak lazım. Sadece siber güvenlik ürünlerini özelinde söylemiyorum bunu. E, burada yerli ürünlere daha çok e, yönelip onları tercih edip ve gelişmesine katkı sağlamakta fayda var ki ulusal güvenliğimizin sağlanması adına da e, önemli bir parça olduğunu düşünüyorum. E, hatta şöyle bir örnek vereyim, sunumda da zaten birazdan bahsedeceğim. E, Mavi Marmara olayını biliyorsunuz. E, Mavi Marmara olayından hemen sonrasında İsrail askerleri baskın yaptıktan sonra İsrailli ünlü bir firewall firmasının kullanıcılarında e, İ H A'nın sitelerine erişim engellemesi olmuştu. Ya bakın, yani bizim ürünümüz olmayan, kaynağı bizim olmayan bir ürün uzaktan tek bir tuşla nasıl kontrol edilebiliyor? Dolayısıyla yerli ürünlerin artırılması ve ona destek verilmesi çok önemli.
Teşekkür ederim. Sunumunuzu e, heyecanla bekliyoruz.